Herkese merhaba, Apache içindeyiz. Adana'dayız. Adana'da biraz sıkıntı var. B T R'lar falan dolaşıyor. Bir yerden dolaşıyor. T doksanlar var. Ondan sonra şurada barajı tutmuşlar. Onları yok edeceğiz Apache ile. Şöyle teker teker yerleştirmiştim. Hatta şu an mesela B M P de gidiyor hareket halinde, buraya kadar gelecek. Bizim Apache uçuyor ama Apache'de silah yok. Bunu zaten birazdan düşürürler. Bu sıkamıyor. Apache helikopteri Nisan ayında çıkmıştı. Geçen sene Nisan ayında çıkmıştı. Tabii daha sonra ben almadım. Deneyemedim de çünkü Aralık ayında Apache'nin deneme sürümü retail olan siteye eklendi ve siteden aktif edebiliyorsunuz biliyorsunuz. Ben de o sayede tekrar hani bir merak sardım yılbaşından önce. Öğrendik falan böyle silahları kullanmayı. Çok da hoşumuza gitti tabii. İki tane yayın yaptık. Onun dışında da uçtum işte, sürekli görevleri falan yaptım. Bayağı e, iyi oldu. Yani şu an satın almadım, yine farklı bir hesaptan giriyorum. Sadece bu jandarma livery ile biraz Hellfire atacağız. A G M yüz on dörde atacağız. Bu radarla işaretliyorsunuz. George'a komut verip talimat verip füzeleri gönderiyorsunuz direkt B T R'ın üstüne. Çok güzel bir olay oluyor bizim için. En azından işte U I'de mesela çok uçuyordum ama onun gücü yoktu, zırhı yoktu vesaire. E, operasyon katılamıyorduk ama bunda operasyon katılabiliyoruz. Bununla bir sürü şey yapabiliyoruz açıkçası. Hava savunma füzeleri olan o alanlar, havalimanlarına falan gidebiliyoruz. E, savaşabiliyoruz en azından. Onları yok edebiliyoruz uzaktan vesaire. Yine uçağa göre tabii ki de farklı bir durum var ama Apache gerçekten helikopterle daha da önemli hale getiren bir hava aracı oldu D C S'te. Livery'yi kim yaptı derseniz yüz seksen birinci filodan Agil'le Bablek paylaşmıştı. Ben de orada indirdim zaten, yine yayını falan da yapmıştık öyle. Açıklamaya bağlantısı tekrar eklerim, oradan siz de indirebilirsiniz. Normal kara kuvveti versiyonu da var, siyah. Ama ben hani bunu kullanıyorum, biraz daha hoşuma gidiyor bu renkler. Şimdi ne yapacağız? Ben bir geri geleyim. Şu çafları açalım. Ondan sonra Grand Orient dediği dalgayı da açalım. Mesela şimdi ya ben göstermeyeceğim ama yani şimdi mesela joystick ayarlarını falan yapmıştım zaten Burak'la ayarlamıştık, hatta Emre daha sonra indirdi. Apache onunla da uçurduk. Ee, mesela işte silahlarımızı burada seçme olayları yok. Mesela bunlar roket zaten. Yine şu an mesela bunlar Hellfire'lar. İşte yukarı basarsam Gunner olur ama Gunner'ı mesela manuel kullanmak istersem all yapmam gerekiyor. Şu an Immortal moddayım ve e, sınırsız bir weapon var. Sınırsız bir silahım var. Şu an tabi safe'te olduğu için sıkamıyorum ama arm edersem sıkacağım, ancak şu an şey var tabi. Şu an Grant'tayım, sıkamayacak. George'u kullanmayı da biraz öğrendim ama burada mesela ne yapacağız biz şimdi? George'a talimat vereceğiz. Kontrol, sol kontrol V'ye basarak sağdaki dalgayı açıyorum. Böyle silahı değiştirip böyle onu da gunner'ını yüz yapacağım. George'a komut vereceğiz. George'a talimat vereceğiz. George işaretleyecek e, düşmanları. O ateş edecek ama ben yönlendireceğim yine onu. Başka başka versiyonlar var ama ben şu an bu şekilde yani gerçekten oynayabiliyorum diye, diyeyim yani. Oynayabiliyorum ve yani uçabiliyorum. Videoyu da çekiyorum o yüzden işte. Yine işte bak Hellfire burada. Bunun modları falan var. Trajektör falan var işte.
Ondan sonra e, bu burada işaretleyecek. Tam önünde tutacaksın. Karşısında falan kalacaksın böyle. Gidip vuracak falan. Nasıl göreceğiz ama onu işte. Burada vid var. Görüyorsunuz. Buraya gelip tas olana tıklıyorum. Şu an ekran geldi. Ee, buradan ekranı kapatabilirim ama burada M'e tıklayıp burada A S yaparsak e, işaretledikten sonra düşmanı e, şey yapıyor. Mesela bak şu an taratacağım. Slaving modda taratıyor. Burada da solda düşmanları gösterecek ama şu an görmediği için göstermiyor. Ondan sonra düşmanı yakınlaştırıp orada gösteriyor. Daha yakından gösteriyor A S modu. Yani daha açılımı bilmiyorum da şu an. Şimdi kalkacağız ama tabii yani ben bunu öğrendim yani. Ben her boku yiyorum şu an Apache'de. Yani yayını izlersiniz anlarsınız. Çok yakın alçak irtifada uçabiliyorum falan, böyle kaçabiliyorum falan. Bir sürü şey öğrendim ve zaten alışınca bırakamıyorsunuz helikopteri. Öyle bir yanı var. E, tabii ki de hani yine çok kısa bir deneyim. Yine çok uzun aylarda falan uçmuyoruz ama havalandıralım. Şöyle joystick ayarlarımız falan şey yapılmış. Şey ayarlarımız vesaire. Şimdi tabii birkaç gündür böyle uçmuyorum ama size yine de böyle bir taksi yolundan mı kalkalım? Aslında böyle yürütebilirdim size alçak irtifada ama şimdi bunlar çok kasmayalım. Biz düşmanı halletmeye çalışalım. Eight be, Apache'ye bak be. Ya bir atak helikopteri ya diyebilirsiniz buna. Önemi yok. Apache'yi atak yerine kullanıyoruz şu an. Ee, Adana'dayız. Adana tabii bu da malum biraz şey. Şimdi bak şurada ileride B R D'ler falan var. Beni görecekler. Hatta gördüler, direkt sıkıyorlar. Tabii bir şey olmayacak. Slave moddayım bak şu an görüyorlar beni. Evet, B R D M gördük bak, hareket halindeler. Şu an takip ediyoruz. Hatta bu özellikler sen bazı özellikler daha sonra geldi. Şimdi mesela Hellfire göndereyim mi? Gönderdim. Aa, boşa gitti abi. Boşa gitti çünkü hareket halindeler şu an. Target loss oldu ya. Ah be. O zaman kaçalım buradan biz. Bunlar yürüyorlar zaten. Ya bu zırh dayanıyor elbette ama yine rotora falan gelirse zaten nanay. Ya muhteşem Apache. Hellfire'lar şu an tabii bitse de tekrar geri gelecek onlar. Ya W A S D yönlendiriyorsunuz şu George'un talimatını, komutlarını ama biraz tabii şey oluyor. Yani alışmanız gerekecek o olaylara çünkü bayağı bir şey ters geliyor. Şimdi dur dur, çıkamaz buradan. Burada görüyorsunuz. Sıktık. Bakalım ne olacak. Patlatalım ya. Ya yaklaştığımız için şu an çok şey oluyor tabii. Normal bomboş binaya gitti. O yüzden biz B T R'ları yiyelim. Bunlar bize sıkmasın. Kaçalım.
Yani belli bir yükseklikte olmanız gerekiyor ama uzaktan baya baya uzaktan sıkabiliyorsunuz şu B T R'ları özellikle. Şimdi bak. Şu, şöyle duralım, çok hızlı gitmeyelim çünkü e, şey yapacak. Ya füze güdümlü yani baya radarda işaretleyip ve B T R'ı yedi gördüğünüz gibi. Tabi füzeye bakarken helikopteri düzgün kontrol edelim. Yine, yine uzakta bir B T R gördük. Nerede? Şurada duruyor. Tamam tamam oraya yerleştirmiştim. Yine engaging modda ve e, F altıya basıp onu da izleyebiliriz. Bayağı bu döner falan böyle, tabii çok yine dümdüz gidecek de. Şimdi mesela gidiyor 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 gidiyor. B T R burada, B T R güm. Yani mesela George'dan e, sıkabiliriz ya da yani George'a geçtiğimizde A I Helper sayesinde pilotu da kontrol edebiliriz. Yani hızınızı, yönünüzü falan ayarlayıp irtifanızı. Kendi kendine gidiyor, siz de işte oradan yine sıkabiliyorsunuz falan ama yani bunlar tabii yine bir sürü olay var burada. Ben anlatmayayım şimdilik. Ama çok keyifli Apache ile uçmak, görevler yapmak yani muhteşem yani. Hornet'le macera yarım kalmıştı. Bir şeyler öğreniyorduk ama daha sonra bırakmıştık. Yine burada bir B T R'ımız var. B T R'da böyle. Yani Gunner'la sıkabilir miyiz? Gunner'a roketle biraz şey oluyor yani. Roketin belki işte derecesi merecesi bir şeyler var ama onu eğitimde gördüm ama şey yani çok da böyle sıkamadık çünkü roket şu an görüyorsunuz bak. E, manuel de roket sıkabilirim aslında da. Mesela Gunner'la sıkabilir miyiz? Şimdi bak Gunner bak sıkıyor tabi belli mesafedeyse tabi Gunner da görmesi gerekiyor. Ee, bak sıktı ve bitirdi bir tane gördüğünüz gibi. Çünkü bunun e, Gunner'ı yani o topu falan bayağı sağlam ve yok ediyor. Gerçekten işte o yüzden savaşabiliyorsunuz bu helikopterle. Mu- muhteşem oluyor. Soldier'lar karşıda bu arada. R P G'ler falan var barajda. Onları mesela ben e, tabii tek tek Gunner'la işaretlersem sıkıntı oluyor. O zaman roket fırlatıyorum manuel olarak. Yine silahlara geliyorum. Şurada roketlerimi görüyorsunuz. Şu an bu manuelde biliyorsunuz gördüğünüz gibi etraf çizgili oldu. George değil şu an. George'da sıkmayacağız roketleri. Sağdan bir ateş alıyorum. Tabii burada hala B T R'lar, B M P'ler, e, T doksanlar şu an nehir boyunca ilerliyor. Yine İncirlik'te de böyle B T R'lar ve askerler falan var. Daha önce helikopter falan da yerleşmiş ama onları kaldırdım. Ey gidi Adana. Sevgi Adası orada ama hani orada tabii. Bak şimdi şu devlet su işlerinin barajı burada ve e, orada bir sürü asker var.
Pause diyelim, F ona basalım. Ee, yine şurada isterseniz F yediye basarsak askerleri görürsünüz böyle. Böyle dizilmiş. Ondan sonra e, burada B T R seksen var bir tane, yine şöyle gösteriyorum. Hemen arkasına gelen e, T doksanlar vardı üç tane. Bir tane vardı ama ben daha sonra üçledim bunları. Şöyle. E, burada bir B M P bizi bekliyor. Ama binanın içine girmiş, yandık burada. Ondan sonra B R D M'ler burada ve yine şurada görüyorsunuz İncirlik'te. Aha, T seksenler var orada, aman tanrım. Yanarız yanarız. <laughs> Ya bu helikopter bambaşka ya. Yani kontrolü biraz daha zor tabii, alışıyorsunuz ama hani yine hala şey. Şimdi bak burada e, göreceksiniz ama e, hatta bir taratalım. George bir tarasın. E, T sekseni gördük aha. Hemen aşağıda askerleri böyle işaretleyebilirim ama. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi. Haha. Tabii bitecek, altı tane kaldı. Suya mı kaçtı bunlardan? Eyvah, bir, bir yerden ateş aldık. Bir yerden bayağı yedik yalnız ha. B T R seksen ikiler nerede ya? Şu uzaktakileri mi diyor bu? Uzakta abi o. T seksenler burada. Burada, burada T seksen. T seksen nerede ya? Tam üstünden geçecek T seksenler şu an. <laughs> Ne? Oo, sıkıyor. O kadar değil yani. Bak mesela şu an düşmüştük yani, onu söyleyeyim size. Şimdi ben onlara göstereceğim gününü. Bak şimdi bir T seksene T seksene bir Hellfire hediyemizi gönderiyoruz. Takdim ediyoruz. Bam. Ne oldu? Olmadı. Yani çok uzaktan sıkabiliyorsunuz. Baya baya uzaktan. Ben şimdi tabi burada yakında savaşacağım. Hemen burada bakalım düşecek mi? Düşemedi abi, çok şeyde. Yani şu uzaktan sıkabiliriz. Aman tanrım. Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Çok daha hızlı dönebiliyorsunuz böyle rudder'la. Mesela daha da uzaktan böyle binanın arkasından vurabiliyorsunuz. Yani her türlü nane yiyebilirsiniz ama mesela bir engaging diyelim bakalım ne olacak. Sabit tutalım bakalım ne olacak. Yok edecek mi onu? Ve yok oldu gördüğünüz gibi T seksen. Hemen bir kere daha taratıyoruz. Hemen bir tane daha işaretliyoruz. Birisi yok olunca hemen tabi daldı. Ee, şu an Şu an engaging diyemiyor çünkü e, yakına mı geldi bunlar? Şimdi gönderdik. Takip edelim yalnız onu. O da yok oldu. Ben var ya o Suriye haritasını o Lübnan'da falan Beyrut'u kurtarmak için neler neler yapıyorduk ya bununla. Yerde böyle süründüm bildiğim bu helikopterle görmesin diye beni. Ama öyle yani becerdiğim şeyler ama tabii çok anormal bir durum oldu. Yani bu ağaçların üstüne böyle hani bir metre falan mesafeyle uçtum ya. Belki daha az. <laughs> Oturduğumuz yerden sıkıyoruz işte ya. Birazcık burada ama tabii böyle arkasında falan ya da böyle evin arkasında, duvarın arkasında kalırsa ya da ağacın arkasında böyle bazen göremeyebiliyor. Göremeyebiliyor ama şu an biz buradan kaçalım bence. Evet, sağdan hemen T doksanlar, B T R'lar falan. Burada bir T doksan görüyorum. Bir T doksana bir füze gönderelim bakalım nasıl gidecek. Nereye gitti abi? Ya, yanlış yere gitti. Çok yakında. Eyvah eyvah, kaçalım. Kaçalım, hatta size bir şov yapayım şurada. Aşağıdan gidelim. Otelin arkasından sıkarız belki. M L T var bir tane orada ileride. E, o yüzden onu bir alalım. Ondan sonra solda bir tane daha şey var. M L T B sana güle güle diyecektim ki e, biz tabi yamuk durduk burada. Şurada bir dalga vardı, bir dakika. Bu ne lan? Bu ne yapıyor burada ya? Ya alın bunu buradan ya. Bak gidemedi çünkü çok yakınız abi. O yüzden hemen buna bir Gunner'a geçelim. Hemen onu hallettik gördüğünüz gibi hiç sorun yaşamadan B T R'ı hallettik yani. Bak oradan şimdi şey sıkıyor, T doksana sıkıyor. Bir daha taratalım hemen, bir tane bir daha taratalım ve bir daha taratalım ve T doksana bir işaret alalım bakalım.
Uuu, bu ne? Aa, bana geliyordu o. Ama T doksanda kritik hasar aldı. Onun gönderdiği topa bak abi. Yanardık. Yanardık ama kritik hasar aldı. O yüzden iki tane daha T doksanımız var. B T R seksen var ileride ama e, ona görüyor mu? Görüyor ve uu, bir tane yedim şu an, biliyor musunuz? Şu an B T R'e gidiyor da yalnız bana bayağı vurdular ha. Ben de B T R'e gidiyorum ama bu T doksan çakıyor. Ya bir şey olmaz, korkmayın ya. T doksan nanay. Bir tane suya inmiş. Ne yapıyor? Yüzüyor mu orada? Hadi be. Yok abi. Ona yedi mi? yedi sanki ama. Burada tren istasyonu var. Tren istasyonunda iki tane B T R vardı. Hatta birileri sıkıyor arkadan. M T B sıkıyor herhalde. Ha, şurada bir B T R var, görüyorsunuz hemen. Onu hemen bir gunner'la taratalım ve alalım. Hemen B T R'ı. Ne oldu B T R? İki tane sıktın hemen geberdin ya. Ya siz de inmek mi istiyorsunuz şimdi buraya inmek ama arkada sıkıyorlar. Bir dakika inelim ya, ne olacak abi, indiririz, her türlü indiririz yani, ne olacak sanki ilk defa indiriyoruz yani. Biz nelere indirmişiz, nelere ka-, e, uçurmuşuz ya. Yani dün gelmedik ki ya. Hü hü hü. Bende tabi Otas Warthog yok ama Thrustmaster'ın o T V C'si olan throttle'ı düz olduğu için böyle biraz sert ya, böyle şey yapıyor. Keyfi pek olmuyor ama yine de iyi tabi, tuşlar var çünkü üzerinde. Öteki türlü Anikam'da e, tuş olmadığı için o throttle'da diğer tuşa basmak zor olacak. Çünkü burada Apache'de e, hızlı basmanız gereken tuşlar falan var. Evet. Bakın buradan sıkıyor gördüğünüz gibi. Şimdi çok yakına geldi ama bir yerden bak nasıl bir yerden nasıl sıkıyor. Oo. Göremiyor şu an kamera. Arkadan feci sıkıyorlar ya. Onu yok ettik ama arkadan o B M P var ya, bam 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 vuruyor. B M P gördü, geliyor geliyor. B M P geliyor. Vur lan George. George vursana lan. George vursana. Hellfire gönderdik abi. Hellfire, Hellfire gitti gitti ve tutturamadık. Bir tane daha göndermemiz gerekiyor. Bir tane daha gönderdik.
Yok abi, tutturamadı Hellfire. Ne, ne sıkıyor, hayvan gibi sıkıyor şu an. Bunu var ya. İşte o yüzden şey, çok sakin böyle yavaş yaklaşıyor, taktiksel falan yaklaşmanız gerekiyordu. O yüzden e, birazcık böyle tabii size göstermek için anormal oldu ama. Ben hayvan gibi burada, gördünüz mü? Öyle böyle değil yani. Nasıl vuruyor ya? Bizi yer bitirir ya. Şimdi ama şimdi ama göreceğiz. B M P kim? Abi yanına gidiyor direkt ya. Abi çok sakat bir noktadayız ya. Ya göremeyeceğiz. Ağaç girdi, ağaç girdi, ağaç girdi araya. Aa, Lost Tiger dedi ama bir daha gösterirsek aslında vururdu ama neyse. Bunu da alamazsa bu Hellfire var ya, ben o Hellfire'ın ta... Hadi lan Hellfire. Nasıl alamıyor lan bu? Aa dur bir dakika. Harbiden şu mesafede duracağım, bir daha bakacağım. Nasıl lan? Bak damage verdik tabi. Gunner'la da Gunner'la bitirdik adamın işini. B R D M nerede? Şurada. Nasıl ya? Orada B R D M arkaya mı girmiş? Yolun arkasına girmiş. <laughs> Ha, yok oldular. <laughs> Hellfire acımaz aslanım. Nerede, ne duruyorsun orada? Diğerleri nerede? O da mı? Orada. Çiçeğimi gönderdim. Bam. Çok ötüyordunuz lan. O diğerleri nerede? Onlar orada ne yapıyor ki? Anlamadım. Bir tane daha var ama nerede o? O da sıkıyor şimdi. O da aa, orada elektrik direğin arkasındaymış. Ne yapıyorsun orada? Bam. Elektrik direğine vurduk. Şeyin elektrik kesildi. O kadar şey oldu. Kesilmedi, şimdi elektrik kestik Adana'da. Kusura bakmayın. Yok ya, orada yangın çıktı ama duruyor bence hala o.
Biraz dönelim. Duruyor duruyor tabii, çakala bak. Şimdi tabii çok da aşağı indik. O yüzden hemen ona bir e, gunner gunner oğlum sıksana George. George bakma sık. George. Şimdi track ayarla falan tabii şey yapabiliyorsunuz. E, normal gunner'da burada et, kafanızı çevirerek sıkabiliyorsunuz. Daha iyi bir gunner kullanımı oluyor ama Tobii Eye Tracker bende bağlı olmadığı için ben kullanamıyorum şu an. E, monitör takamıyorum çünkü curve diye. Neyse hani onunla da uğraşır tabii de. Mesela şey Burak abi şeyle uçuyor şu an. Tobii Eye Tracker'la uçuyor Apache'de. Bayağı öne eğiliyor, sağa sola bakıyor falan. Gerçekten kokpitteymişiz gibi oluyor. Ha, tabii zaten track ayarında ya da V R'ın deneyimi bu ama Apache'de helikopter kullanımında ya ben çok sorun yaşamadım aslında ama tabii Gunner'ı öyle kullanmak çok daha iyi olur topu falan. Ya da etrafı daha iyi bakmak ama şu an işimi görüyor. O yüzden sorun yok. Adana'yı düşmana temizliyoruz. Geçen tabii Adana'nın kurtuluşuydu. beş Ocak mıydı? M L T B'i bir alalım ya. M L T B şurada bir yerde duruyor. Güm. Bir ileri gidelim. Şuradan çıkıp şeyi alırız. Ee, aslında daha var ya. Birkaç tane daha biter var ama. İncil'e gidelim. Ya gideriz tamam ya. Aşağıdan gideriz abi. Ne olacak siz de yani çok korkuyorsunuz ben aydarken.
Ya şu an tabii sıkamam yani. Beni mahvettiler şu an. Sık oğlum George, George sıkla. George. George sıkmaya devam et ama tanka biraz zor yani, baksanıza. Mermiye kafa ata gidiyorum ya. Olaya bak nasıl patlıyor. Bir de bu delik deşik olsa şu an daha da beter olacak. Ne oldu T seksen, ne oldu? Evet, bütün roketleri bitirdik ama adamlara bir şey olmadı. Bug'a falan girdiler herhalde, bilmiyorum şu an. Bir de şöyle bir durum var yani, yana düşen bombadan bazı etkilenmiyor ya. Öyle bir durumu da var. Çok güzel duruyor şu an helikopter. Böyle uçalım. Bir İncirli'ye gidelim, orada bitiririz. Buradan bir taratalım bakalım ne göreceğiz. Ona göre Hellfire ateşlensin. Tiger'ı görüyorsunuz. Tiger masum masum duruyor orada. Tiger biraz nerede kalıyor ki şu an? Ha, şu tarafta Tiger. Ta- Tiger'a bir, bir, bir çiçek gönderelim. Gidiyor. Motoru kesti. Yalnız biz düzgün duralım yoksa biliyorsunuz e, göremeyebilir. Çünkü e, böyle biraz Tiger'a elveda. Tiger'ın son cümlesi oldu. Ya Uralları boş ver de nerede bizim B T R'lar ileride olması lazım. O tarafa kaçıyorlardı. Evet, B T R seksen ikiler burada görüyorsunuz. Duruyorlar. Hemen B T R seksen ikiye e, gönderiyoruz. Gidiyor, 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 gidiyor. Huu. Vallahi çok güzel böyle atmak ya. Müthiş bir olay. Teknoloji yani. Bize ay tersten gidiyoruz şu an, durun. Anam. Kaçamadı abi. Takip ediyor çünkü. Bu olay son beta ile geldi diye biliyorum. Vuramıyorlar da bak oradan. Çok yakına gidersek tabii vuracaklar ama pozisyon alınca vururlar zaten. Motoru kestik. Çok yakmayalım hemşerim. Of. Hornet'le şey gönderme olayı vardı. O olayla tabii tam çözemedim ama deniyordum. <laughs> Baya baya gidiyordu yani Hornet. <laughs> Uçak gibi gidiyordu füze ya. Çok güzel oluyordu ya onlar. Bir Bir zamanda ona bakarız tekrar da. Bir tane daha mı var lan? Kalmadı gibi ama. Nerede? Burada mı? Mesela şöyle gezdirsek şimdi tabii yiyor da yani sorun şu yani şimdi düşmanlar çok farklı etra şey yayıldı. Sorun ne oluyor? Ee, buna geçelim de tekrar doldursun diğerini. Tankeri biz kendimiz sıkalım. Nerede lan? Gunner'ın şeyini görüyorsunuz ama hani kamyonlar burada gördüğünüz gibi. Bak. Yani işte Gunner'ı şey yaparsanız o zaman çok daha iyi oluyor. Kaçıyorlar şu an. Kaçmayın ulan. Böyle gezdiriyorsunuz ama yani yani böyle biraz gezdirmek de mantıklı değil yani. Ama öyle vuruyorsunuz işte zaten silahsız bunlar, bir şeyleri yok ama. Aa, roket attılar. R P G koyduk çünkü. Adamlar öyle bir dağıldılar ki etrafa. Bakın böyle tutalım bir. Roketleri göstereyim size. Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor? Herkese gönderdik ama biz de tabii göstereceğiz diye. Neyse, görüşmek üzere bir sonraki videoda. Ben bunu nereye park edeyim? Apache'nin hangarı nerede burada ya? Ya bir şey yok abicim, korkuyorsunuz bak böyle ben inince, yok bir şey. Uçuluyor bununla. Her türlü uçarız, her yerde çarpışırız filan. Nereye, oraya sokayım mı ya? Aa, nasıl yedim? Nereme yedim lan? Apache burada bir yerde doğuyordu ama şuraya mı soksam kafamı? Dur bakayım. Yok, sokacağım buraya, durun. Ya niye sokamayalım? Bunlar küçük ama bunlar büyük. Bu yandaki daha iyi gibi sanki. Yo, oraya da girer. Sıkmayın oğlum, park edeceğiz lan. George mesai bitiyor George. George sıkıyorlar oğlum hala. Bam bam bam. Nereden vuruyorsunuz lan? Ya tamam, şimdi taksi mi yapalım, yürüyelim mi yani burada, onu mu istiyorsunuz şimdi? Burada savaştan kaçmışız gelmişiz. Yok, içeri park edeceğiz bunu ya. İçeri park edeceğiz. Yok, içeri gireceğiz gireceğiz. Yok, gireceğiz. Korkmayın korkmayın. Çok korkuyorsunuz şu an. Aa, o kadar çok korktunuz ki. Allah Allah. Bir şey yok ya. Ya giriliyor buraya, bir şey yok. Korkmayın o kadar. Sanki hiç girmedik yani. Girmedik evet ama. Yürüyorum işte şu an. Teker var abi. Teker olma teker olmasa nasıl gideceksin zaten? Ben çok gitmeyelim <laughs> çünkü indikten sonra biraz şey oluyor. İnmeden önce hafif böyle yürüyecektik, içeri girecektik. Girer, girdik sonuçta, yine girerdik de neyse. Hoşça kalın, görüşmek üzere.